Best of Seven serisinin üçüncü maçı Beastie bir, DeMusliM bir. Şimdi Beastie'yi Çin tarafında izliyor olacağız. DeMusliM'i de Moğol tarafında izliyor olacağız. DeMusliM gördüğümüz gibi hemen Ovon'un yanına ve odunların arasında kuruldu. Ovon'un yanına kurulunca burada da görebildiğimiz gibi taş harcayarak iki katı ünite basabiliyorsunuz. Bunun ne olduğu önemli değil. Yani şu Ovon'un hakimiyet alanı, şu alanın içine kurduğunuz üretim binası neyse, bu town center da olabilir, yani şehir merkezi de olabilir, baraka da olabilir, yani kışla da olabilir. Ee, taş harcayarak bir kere de iki tane birim basabiliyorsunuz. Market de olabilir, iki tane karavan ya da yani tüccar basarsınız vesaire. Böyle bir avantajı var Ovon'un ve pasif olarak sürekli taş üretiyor. Dakikada kaç, kaç taş olduğu yazmıyor ama işte gördüğünüz gibi periyodik olarak taş üretiyor. Buradan da dakikada seksenmiş bu arada. Şimdi haritamız King of the Hill, tepenin kralı. Bu harita işte oval, yani yuvarlak bir yapısı var. Katmanlar halinde. En alt katman, ikinci katman ve en üst katman şeklinde. En üst katmanda da bir tane kutsal mekan ve çok bol kaynaklar var. Bir dakika. Sanki bu üçüncü katmanda taş da vardı. Onu değiştirdiler mi acaba? Olabilir. Sadece yani üçüncü katmandaki kaynakları bir tık azaltmış olabilirler. Emin değilim ama öyle görünüyor. Şimdi biraz Beast'e bakalım. Ova'nın taşı bitiyor mu? Bitiyor aynen. Bu arada Çin tarafında da imparatorluk memuru nerede? Bir dakika. Ha, burada. İmparatorluk memuru vergisini topluyor. Ses gitti. Hemen geliyor. İmparatorluk memuru vergisini topluyor. Bir taraftan da işçilerini yapmaya devam ettiğini görüyoruz. Beast'inin on üç tane köylüsü var henüz. DeMusliM'in ise on iki tane köylüsü var. Acaba ha evet, Pikeman. Bu taşları nerede kullanacak diye bir an durdum. E, iki, iki tane e, Pikeman çıkarmış. Mızraklı asker çıkarmış ve rakibinin üstüne doğru şu an gönderiyor. Bu Barbakan'ı geciktirmeye çalışacak mı?
Ee, evet, köylüler bana mısın demedi. Güzel mikrolar izliyoruz. Git gel yapıp özellikle Town Center'ın range'ine, yani menziline sokmaya çalışıyor ve Town Center'ın desteğiyle bu rakipleri öldürmek isteyecek. Bir tane Pikeman'i de düşürdü. Şu saldırı sonuç vermiyor şu an için. Buradan girmeye çalışabilir tabii ki ama ha, hızlı bir şekilde sokmaya çalışacak. Bayağı hasar aldı ama evet şeysiz. Aa, öldü son anda. Kayıp vermeden soktu diyecektim. Ama sonuç olarak içeri girdi. Altını toplamış ve bunu yıkmış mı? Bu, bunu kim yıktı ya? Burada öncünün tabii işçileri tacizini izliyoruz yine. Burada öncüler birbirlerine bilenmişler. Altın hattında şu an bir atraksiyon olmadığı için burada taciz edecek bir üretim hattı yok şu an. Onun yerine buradaki çit surları dövdüğünü görüyoruz DeMusliM'in Pikeman'leriyle. Ciddi bir aksiyon şu an için yok. Barbakan'ı zamanında güzel mikroyla e, güzel bir noktaya yerleştirdi Beast'i. Muhtemelen yavaş yavaş makrosunu yapacaktır. Acaba e, bazen e, şeylere kurallar ekliyorlar. Oyunun handbook'una, yani kurallar rules kısmına. İşte şunu yapmak hani oyunun keyfini kaçırmasın diye çok ciddi üstünlük sağlayacak hamlelerin yapılmasını yasaklıyor turnuvayı düzenleyen. Diyor ki işte atıyorum ikinci çağda taş sur çekemezsin. Normalde çekebilen var mesela ırk. Ama diyor ki te- çekmek yasak. İkinci çağda taş sur çekmek yasak diyor. O yüzden oyuncular bu ekstra kurallara göre oynuyorlar bir taraftan. Şunu merak ediyorum ben. Normalde daha önce bu haritada şimdi Çin tepenin kralında avantajlı çünkü hem e, inşaatları güçlü ve hızlı hem de ikinci çağ simgesi güneş var Barbakan'ı. Şimdi şu Barbakan'ı daha önce izlemiştik, bir maçta direkt buraya ya da işte burada oynuyorsa buraya dikmişti. Çok erken bir şekilde kutsal mekanı ele geçirmişti ve yani müthiş bir pozisyon üstünlüğü sağlamıştı. Oyuncuyu hatırlamıyorum ama Marine Lord muydu? Marine Lord olabilir. Tam hatırlamıyorum ama. Şimdi acaba o maçta zaten çok tek taraflıydı ve rakibi hiçbir şey yapamamıştı. Yani hiçbir şey yapamadan kazandı adam. Acaba kurallara yeni bir şey kural getirip bu Barbakan'ı buraya dikmeyi yasakladılar mı? Çünkü son iki üç maçtır hep e, oyuncular buraya dikmiyor. <coughs> Acaba yasaklandı mı diye düşünmüyor değilim.
Üçüncü kat taşı dörde dörtte olabilir. Ben bir kurallara bakacağım, merak ettim. Öyle bir şey getirmiş olabilirler. Evet, e, DeMusliM feodale çıktı Beasty'nin ardından. Şimdi buradaki okçularla rakibin baskısını zayıflatmak isteyecek. Gördü. E, köylüyü snipe'layabilecek mi diye bakıyorum. Çok geç kaldı sanırım. Son anda köylü karakolu bitirmeyi başardı ama bu ciddi bir tehdit oluşturacak bir karakol değil. Sadece görüş verecek aslında DeMusliM'e burada. T S yanı değil, ortadan mızrakları oyuna gerçekten bilecek kadar da olabilir. Hmm. Olabilir. İmparatorluk Akademisi kısa vadede gelmeyecek gibi. Bu arada Kitsularla kapatmış tabii ki sınırlarını Beast'i. Tam kapanmış ve makroya ağırlık veriyor. İkinci Town Center bile gelebilir derken zaten burada taşta çalışmaya başlamış işçiler ve yeterli taşı topladılar zaten. Odun da yeterli seviyede. Dolayısıyla ikinci Town Center hemen hızlı bir şekilde geldi. Beast Çin'in bütün avantajlarını kullanıyor, kullanıyor olacak. Hızlı bir şekilde köylü üretip ikinci Town Center'la yine seri bir şekilde bunların sayısını arttırmaya çalışacak. Burada ne geliyor? Ahır geliyor Moğol tarafından. Maçın uzaması Beast'inin e, pardon DeMusliM'in Beasty'nin lehine. Nüfusta otuz altıya tıklayabilsem ne güzel olacak. otuz altıya otuz ikilik bir fark var. Daha çok yakın. Oyun planlarına baktığımızda DeMusliM'in işçi dağılımı böyle. Üçüncü çağı rushlayacağı bayağı bariz. Kaynaklara baktığımızda. Üçüncü çağı rushlayacak. Üçüncü çağdan sonra e, Trebuchet önemli fark yaratacak. Rakibine baskı kurarken. Onun dışında üçüncü çağın nimetleri ne olabilir? Dini binadan kadim eser toplayabilir. Kutsal mekan ele geçirip baskı kurabilir. Buraya yerleşmeye çalışabilir.
Ha. Yani mantıklı olabilir. Bir ama şeye bakacağım. Kurallar kitabına bakacağım. Kurallar kitabında ne var merak ediyorum. Öyle bir şey, öyle bir madde var mı yani? E, ünlem rules yazınca muhtemelen şey çıkıyordu. Tam hatırlamıyorum ama ünlem rules yazdığınız zaman, rules yazdığınız zaman kural kitapçığı çıkıyordu diye hatırlıyorum. Ben sanki Mobot'a eklemiştim. Oradan da bakabilirsiniz kuralları. Burada tabii ki okçular dışarıda açıkta yakalandığı zaman atlıların gazabına uğruyor gördüğümüz gibi. Kaldırmış mıyım? Çıkmadı mı? Kaldırmışımdır o zaman komutu. Tekrar bir açayım onu. Ha yok, çıktı. Evet, DeMusliM sonunda üçüncü çağa geçti. Ne inşa edecek ona bakacağım. E, kuşatma atölyesi geliyor ama hayır, ibadet çadırından direkt kutsal mekana verdi waypoint'i. Burayı alacak. E, kuşatma atölyesi yok. Sadece ahır var. Nüfusta otuz dokuzda kaldı demiştim tabii ki. Burada kırk altıya çıktığını görüyoruz. Çin tarafının. Şu kadim eseri almak isteyecek tabii. Bir taraftan burayı açmaya çalışıyor DeMusliM. Bir tane bir, iki, üç, dört. Yani simetrik yine. bir, iki, üç, dört, beş. Tam şuradan sol alt köşeden sağ üst köşeye çizilen bir doğrultuya göre simetrik dizmişler kadim eserleri. Tabii ki üçüncü çağda olduğu için demiştim kadim eserleri alabilecek ama henüz aynısı Beast için geçerli değil. Bence de Regnum, Regnum. Yani Beast'i bir toparlasın. Azıcık o işçi e, avantajının meyvelerini almaya başlasın. Şimdi birazdan yavaş yavaş ilerler ki zaten bak buraya yerleşiyor. Adım adım, adım adım yerleşiyor. Birazdan buraya yürüyecek. Ha, yeterli hızda ele geçirecek gibi kutsal mekanı. Savunacak bir e, ordusu var mı? Yok. Şimdi süvariler çıkmaya başladı ama ciddi bir ordusu yok. Demirci yeni yapılıyor. Demirciden yani kuşatma atölyesi upgrade'i için yaptığını sanmam. Trebuchet çıkarıyor zaten. Çıkarabilecek en azından.
Evet, geri sayım başladı. on iki elli diyelim biz ona. on iki ellide geri sayım başladı. Karakollarını dikiyor olacak demiştim ve burayı savunmaya çalışacak ama Moğol ırkı yapısı gereği çok şeye uygun olmasa gerek. Yani belli bir noktayı savunma, savunma e, binaları anlamında çok da bir artısı yok Moğol ırkının. Fakat tabii ki üniteleriyle iyi bir ordu kurup e, iyi bir savaş kazanırsa ortayı tutmakta zorlanmayacaktır diye düşünüyorum.
Уран барьсан баймуу.
Atölye simgesi atıyorum. X birimine basacaksan X birimini stat olarak artı birli basıyor. Ee, şunu mu diyorsun? Bu simgeyi mi diyorsun? Ne kale ne duvar yapamıyor, evet. Moğol için. O yüzden hani savunma binası sadece en güçlü savunma binası karakol yanılmıyorsam. O da karakolları dikiyor şu an. Yani aslında Moğol bu harita için çok doğru bir ırk gibi gelmiyor bana. Tabii ki bir bildiği vardır hani demiştim ama sanki belki de en uygunsuz ırklardan biri olabilir şu harita için. Bakalım. Ve artı elli buna yüzde yüz vergi oluştur. Ha, tamam. Karakollar da geliştirilmiş bu arada Beastie tarafında. Şimdi köylü sayısına bakalım. Beastie herhalde muhtemelen uçtu gitti. yetmiş işçisi var. DeMusliM'in kırk dokuz işçisi var. Evet, ciddi bir fark oluşmaya başlamış artık. Bunun meyvelerini de yakında alıyor olacak. Üçüncü çağa geçmiş zaten e, Beastie. Şimdi köy yapıyor. Ordu kompozisyonu olarak ne yapacak? Mızraklı asker, okçu ve arı kovanı. Kuşatma silahına ihtiyacı olacak mı? Ya da ne kullanacak diye düşünüyorum. Ee, Trebuchet en mantıklısı geliyor şu noktada artık.
Bu arada biri sormuştu Ova'nın taşı bitiyor mu diye. Ee, nerede ya? Ha, şuradaydı pardon Ova. İşte burada. Mesela şu an taşı bitti. Taş üretmiyor gördüğünüz gibi. Ama tabii Ova binası burada durmaya devam ediyor. Ama bu Ova binasını buradan alıp mesela taş nerede var? Ha, mesela buraya yaptığı an tam o anı mı buldum gerçekten ya? İnanılmaz. Buraya yaptığın an yeni bir ova binası buradaki yıkılıyor. Otomatik yıkılıyor. Yani birden fazla ovan olamıyor. O yüzden şimdi bu ovanın dibine e, kuşatma atölyesi koyacak. Ve gerekirse, gerekli görürse ikişer ikişer çıkaracak üniteleri oradan. Burada tabii savaş başlamış ve kalenin inşası tamamlanmış burada şey e, tarafında. E, Beastie tarafında. Bu çok büyük bir avantaj. Zaten evet, kaynak farkı, kaynak avantajı ele geçtikten sonra bunun meyvelerini yavaş yavaş Beastie almaya başlıyor. Müdahale edemedi demiştim. Bu kalenin yapılmasına engel olamadı. Yeterli bir kuvveti yok. Çünkü gördüğünüz gibi yani bir avuç silahşör, bir avuç arbalet, birkaç tane de atlısı var. Ciddi bir ordusu olmadığı için buna müdahale edemedi. Şimdi ekonomisinin desteğiyle adım adım yavaş yavaş kale ve karakollarla rakibinin üstüne üstüne yürümeye başladı. Yani demo şöyle, Heavy Knight ne yaptığını bilmiyordan ziyade bence bu haritada bu ırkla yapabileceği bu zaten. Yani ne yapacak ki başka? Ya erken bir hani rahatsızlık vermeye çalıştı, olmadı. Yetişemedi Pikeman'lerle. Şimdi Moğol'da ikinci Town Center atmak çok zor çünkü dokuz yüz odun istiyor. dokuz yüz odun. Toplaması gerçekten zor. O arada başka şeyler de basmanız gerekiyor çünkü. O yüzden ikinci Town Center'a geçiyorum desen çok geride kalacaksın. Çünkü Çin tarafı hem Town Center'ını basmış oluyor o ara hem de hızlı köylü çıkartıyor. E, üçüncü çağrı açtığım hani e, teknoloji avantajıyla bir şeyler yapayım diye deniyor ama o da yani iyi bir alternatif değil ki zaten. Bence de yani öyle görünüyor. Beast'i kazanacak gibi görünüyor. Fakat nasıl kazanacak onu göreceğiz. Hala çünkü kutsal mekan demiştim tarafında e, kaçta bitecekti geri sayımı unuttum ben şu an ama sanki yirmi ikide falan bitecekti diye hatırlıyorum. yirmi ikiye kadar burayı ele geçirmesi lazım. Başaracak mı göreceğiz. Zaten DeMusliM de ona karşılık oynuyor. Bir sürü yere karakol dikiyor ki o karakolların desteğiyle burayı tutmayı başarsın. Çünkü tek e, çıkış yolu o.
Hmm, yirmi bir elli. Evet evet yani başlarken iki taraftan haritanın ne olduğunu biliyor o yüzden. Ama acaba şey e, harita ve e, e, ırk bana aynı anda mı oluyor, birisi önce mi oluyor onu bilmiyorum. Ona bakayım ama iyi hatırlattın, ona bir bakayım, ben de merak ettim şimdi. Evet, korkutucu bir ordu. Trebuşeler, iki tane trebuşe, dört tane arı kovanı, pikemenler ve bir şey daha vardı. Arbaletçi mi onlar? Yok, saray muhafızı, silahşör yani saray muhafızı. Pikeman, arbaletçi ve arı kovanı. Yani ciddi bir kuvvet var burada. Ve o kuvvet şimdi uzaktan trebuşelere tek ata, trebuşeler karakollara tek ata ata ilerliyor. Şimdi spring atlar geldi. Tam da ihtiyacı olan şey spring atlar bu noktada. Şimdi o spring atlar snipe yapabilecek mi? Asıl soru o. Tren DeMusliM e, şeyler, hashtagleri geldi. İşte şimdi maç sonuna getirecek savaş başlıyor arkadaşlar. Arı kovanları ve trebuşeler rakibi döverken buradaki pikemenler ileriye atıldı ve DeMusliM'in ordusu da kavuştu. Tam zamanında bitti kale. Ve kalenin de atış desteğiyle beraber bu noktayı savunmayı başarabilir. Beast'i ki zaten DeMusliM'in ordusu geri çekiliyor ve gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde Beast'i kutsal mekana giriş yaptı ve ibre sola doğru ilerliyor. O köylüler dayanabilecek mi? Bu askerler hayatta kalabilecek mi? Bu soruların cevapları az sonra. Ama gördüğünüz gibi arı kovanları gerçekten e, alan hasarları çok kuvvetli. Rakibin piyadelerini, piyade ünitelerini hızlı bir şekilde eritiyor. Springatlar gelse bile eritiyor. Ve kutsal mekanı tarafsız hale getirmeye devam ediyor burada Beast'i. Karakolu da kalmadı burada DeMusliM'in. Geri sayım bitiyor, bitiyor. Son belki yüzde ona girdik. Ve kutsal mekan tarafsız hale geldi. Ve Surrender da geldi. Tam da beklediğim buydu. Kutsal mekan tarafsız hale geldiği an Surrender da gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu haritada Savunma binaları ve genel olarak binaları çok kuvvetli olduğu için Çin'in ve üretim ya optimal üretim seviyesine çok hızlı bir şekilde ulaşabildiği için hızlı köylü yaparak bu haritada Çin gerçekten çok kuvvetli. Yani şu haritada Çin oynayan neredeyse haritaya bir sıfır önde başlıyor. Burada da şaşırtmadı. Barbakan erken inşa edildi. Savunma yapıldı Moğollara karşı. İlk savunma yapıldı. Daha sonra ikinci Town Center'la beraber makro oyun başladı. Ekonomisini belli bir seviyeye getiren Beast'i az bir süre kala, kutsal mekanın geri sayımına az bir süre kala geldi. Kalelerini dikti. Korkusuz bir şekilde ortaya yerleşti ve kutsal mekanı ele geçirmeyi başarıyor. Gerçekten DeMusliM'in şu ırkla, şu rakibe karşı yapabileceği şeyler bence maksimum buydu. Elinden geleni yaptı ama başarılı olamadı. Ee, Beast'i tebrik ediyoruz. Beast'i böylece skoru iki bire getiriyor.